Şimdi Çin'deyiz. Aracımızı şarj ediyoruz. Burası bir köy. Şöyle göstereyim. Zaten etraftan da görüldüğü gibi. Burası da küçük böyle bir iş yeri gibi bir yer. Buranın yönetimi şuraya bir tane hızlı şarj, bir tane de yavaş şarj olmak üzere iki tane şarj koymuş gördüğünüz gibi. Yani Türkiye'de bu tür şarj istasyonlarını kurmak için bir sürü proses var. Onları işte devletle yazışacaksınız da lisans verecekmiş de bilmem ne yapacakmışsınız da bir sürü olay var. Burada buranın yönetimi buraya bu şarj istasyonu koyarak hem kendilerine gelir sağlıyorlar hem de ülkenin birçok yerinde şarj istasyonu oluyor. Yani sadece bir tane şarj istasyonuyla bile kurarak bile burada hizmet veriyor. Hem halka hizmet veriyor hem de gördüğünüz gibi kendilerine gelir sağlıyorlar. Şöyle köy gibi bir yerdeyiz. Yani köydeyiz daha doğrusu. Şöyle köy. Ya darısı bizim memleketin başına.